Aracımız 2008 model Ford Focus 1.6 dizel. Arabanın krank kasnağı. Kranktan aldığı hareketi B kayışlarına aktarır. Böyle kasnak kayışları geri kütürünü çevirir ve şarjörünü çevirir. Arabanın krank sensörü. Bu marşa bastığında bu şuradaki kasnak döner. Bunun üzerinde okuyucu vardır. Bu dönünce arabanın ateşlemeyi sağlar. Yani enjektörleri açar ki araba çalışsın. Bu eski krank kasnağımız, bu yenisi. Boş. Şey var. Yenisinin montajını yapıyoruz. Şu eski yağ, şu yenisi. Eski yağ, yenisi. Aracımızın yağı 5.30'dur. 10.000 kilometrede bir değişir. Aracımızın motor suyu bu. Soğutma suyu. 4 litre alır bu. Aracımız 2008 model Ford Focus 1.6 dizel. Periyodik bakımları yapıldı. Motor yağı, yağ, hava değişti. Turbonun çalışmadığını gördük. Bakım hortumları çıkmış. Onları da hallettik. Motor yağı 1200, yağ filtresi 250, hava filtresi 300, turbo hortumu 700, krank kasnağı 1000, genel bakım işçiliği 600. Toplam 4050 lira.